Yani şunu asla unutmayalım, bu sadece kanun kitaplarında kalan soğuk bir teori değil. Bu, adaleti, özgürlüğü ve toplumsal barışı hayatın her alanına yayan, kapsayıcı, bütüncül bir dünya görüşü. Bir medeniyet teklifi.
Profesör Doktor Ali Duman'ın tespiti bu noktada o kadar net ve o kadar güçlü ki diyor ki bu sadece bize değil tüm insanlığa yol gösterebilecek en güçlü fikri pusuladır. Bir düşünsenize, dünyanın bu kadar kaosa sürüklendiği bir dönemde bu ne kadar iddialı ve umut verici bir tespit.
Kısacası toparlayacak olursak, Ebu Hanife ve İmam Maturidi'nin bize bıraktığı bu miras sadece şanlı bir geçmişi değil, aynı zamanda parlak bir geleceği de vaat ediyor. Köklerimizden aldığımız o büyük güçle küresel bir aktör olmanın, kimliğimizi kaybetmeden dünyaya açılmanın yol haritası işte bu paradigmada gizli. Peki, soralım kendimize. 1000 yıldır koca koca medeniyetlere yol göstermiş bu kadim pusulayı 21. yüzyılın bu fırtınalı sularında yeniden kullanmaya cesaret edebilecek miyiz? Belki de hepimizin ortak geleceği bu soruya vereceğimiz samimi cevaba bağlıdır.